İyi akşamlar. Medyaskop TV özel referandum yayınından merhaba. Şu ana kadar olanları kısaca bir sizle paylaşmak istiyoruz. Anayasanın 18 maddesinde değişiklik yapılmasını öngören referandumda doğudaki 32 ilde oy verme işlemi saat 16'da sona erdi. Batı'da ise oy verme işlemi 17'de sona erdi. Toplamda 55 milyon 319 bin 222 kayıtlı seçmenin bulunduğu Türkiye'de vatandaşlar gün boyunca toplam 167 bin 140 sandıkta oy kullandı. Anayasa değişikliği için yapılan halk oylaması nispeten sakin bir ortamda geçti. Burak istersen ben de e, şimdiye kadar açıklanan verileri bir izleyicim, izleyicilerimizle paylaşalım. E, Anadolu Ajansı'nın verilerine göre e, sandıkların şu an toplamda %48,8'i açıklandı. Türkiye genelinde yüzde %58 e, evet, yüzde %42 hayır. İstanbul e, yüzde %52 evet, yüzde %48 hayır. Ankara %57 evet %43 hayır gözüküyor. İzmir %35 evet %65 hayır gözüküyor. Ve Diyarbakır'da da %34 evet %66 hayır gözüküyor. Türkiye genelinde bir düşüş var. Şu an genel olarak Türkiye geneli %57 evete düştü. %43 hayır oldu. Ve Ruşen Çakır'a dönmek istiyorum. Bu rakamlar ne ifade ediyor? E, bütün seçimlerde genellikle son seçimlerin hepsinde önce bir e, şey başlıyor. Doğudan gelen oylar vesaire. Bir de tabii Anadolu Ajansı'nın rakamları açıklıyor olmasının da verdiği bir psikolojik yönü de var. Daha önce başka ajanslar da vardı. Onlar artık yok. Anadolu Ajansı iyice yalnız kaldı. E, rakamlar genellikle çok büyük başlar ve e, genellikle siyasi iktidarın lehine başlıyor ve ondan sonra da yavaş yavaş fark azalıyor. Kimi durumda kapanıyor, kimi durumda kapanmıyor. i̇lk açıklanan rakamlarla şimdi gelinen 57 arasında bayağı bir fark var. Çünkü ben stüdyoya girdiğimde bugün burada 5.5'a doğruydu. 62, %62, 62 gibi bir oran gördüm. Şimdi 57 oldu. Hala özellikle İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de sandıkların büyük bir kısmı açılmadı. Buralar büyük ölçüde zaten seçimin kaderini, referandumun kaderini belirleyecek şeyler. Ama şurası bir gerçek ki, Evet'in bir üstünlüğü var. E, artık Evet'in bu farkının ne kadara ineceğine e, bakılacak. E, sonuçta nereye kadar varır, kestirmek mümkün değil. Ama e, ilk şeyde, özellikle İç ve Doğu Anadolu'da, Karadeniz'de gelen rakamlarda Evet'in e, bayağı bir e, farklı bir şekilde önde olduğu görülüyor. Ama buna karşılık e, sahil şeritlerinde, İzmir'de ve diğer yerlerde, Antalya'da vesaire, e, hayırın bayağı bedkül olduğu, Trakya'da da olduğu gözüküyor. Herhalde birkaç saat sonra daha net bir rakamlar netleşecek ve bu sefer çok e, gecikmeden, çünkü çok basit bir seçim var. Evet-hayır arasında bir şey yapılıyor. E, dolayısıyla çok gecikmeden herhalde sonuçları büyük ölçüde almış oluruz. Ama e, gidişat o ki bu e, azalma sürecek. Nereye kadar sürer onu kestirmek mümkün değil tabii. Sizce evet'e en yakın yani e, e, belirleyici il Türkiye geneliyle belirleyici il hangisi olur? Nasıl yani? Yani şöyle e, sonucu bir ilin sonucu Türkiye geneline en yakın İstanbul, il. Tabii. İstanbul değil mi? İstanbul. İlk başta İstanbul'da da evet bayağı bir farklıydı. Şimdi 52-48'e inmiş. E, daha da inecektir ve İstanbul'da zaten önceden yapılan şeylerde değerlendirmelerde ve siyasi iktidarın da en çok evet'ten endişelendiği yolunda, şey İstanbul'dan endişelendiği yolunda yorumlar yapılmıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan da son gün İstanbul'da bayağı bir miting yaptı, ilçe mitingleri yaptı. İstanbul'dan bir endişeleri var. O kesin. İstanbul çok önemli olacak bu anlamda. İstanbul'un sonucu eğer İstanbul'da hayırlar arayı kapatır ve hatta öne geçerlerse o Türkiye'deki şeyi de farkın da azalmasına azalmasına yol açacaktır diye tahmin ediyorum. Onun dışında tabii İzmir'deki fark şu anda 65-35 gibiydi gördüm. O tabii şey olacak oran aynı olsa da oy sayısı artacak. Oy sayısı da ülke genelindeki etkisi de, e, ülke oranına etkisi de artacak diye tam, e, düşünebiliriz. Yüksek Seçim Kurulu'nun verdiği tartışmalı bir karar var. Onu da bir izleyicilere duyuralım. Yüksek Seçim Kurulu, Sandık Kurulu mührü taşımayan oy pusulası ve zarfların geçerli sayılmasına karar verdi. E, burada da bazı sandık kurullarının seçmenin mühürsüz oy pusulası ve zarf verdiği iddiaları sonrası toplandı YSK ve mühürsüz oyların dışarıdan getirilerek Kullanıldığı kanıtlanmadıkça geçerli olacağını duyurdu. Evet bu çok tartışmalı bir karar ve e, şahibi iddialarını da beraberinde getirecek bir karar. Orada diyor ki dışarıdan getirilip e, getirildiği kanıtlanmadığı müddetçe diyor. E, tabii orada devlet imkanları vesaire bir tarafta olduğu için işin rengi değişir ve bu bayağı bir e, tartışmaya yol açacaktır. Hele bu Referandumun sonucu eğer kıl payı falan sonuçlanırsa bu karar çok daha fazla bir şekilde gündeme gelecek diye tahmin ediyorum. Evet. Biraz nerelerde neler olmuş onlardan bahsedelim. Özellikle cep telefonuyla kullandığı oyu açıkça paylaşanların oyu iptal edildi. Bu çok tartışıldı. Şanlıurfa'da Emiroğlu Mahallesi'ndeki Fethullah Bayram İlkokulu'nda oy kullanmaya giden CHP Virenşehir İlçe Başkanı Remzi Taylan ve yardımcısı Mustafa Aslan ile bazı vatandaşlar arasında tartışma yaşanmış. Ee, bir süre sonra da e, kavgaya dönüşüyor bu tartışma ve e, Taylan ve Aslan kimliği henüz belirlenemeyen kişiler tarafından darbe ediliyor. Diyarbakır'da 3 kişi öldü. Ee, yanlış e, hatırlamıyorsam arkadaşlarım evjet beni düzelsinler. Ee, bir e, başkasının yerine oy kullanmaya giden akrabasını uyaran evet. bir vatandaş. O da bu tür şeylerde bu tür ortamlar ya yani bu tür e, olaylardaki detaylarda çok Özellikle uzak hmm. yerlerde olduğu zaman çok şey olabilir ama sonuçta üç kişinin hayatını kaybettiği gerçek. Ama en önemli olay bence bu referanduma damgasını basacak olan Ali Bayramoğlu'nun evet. bugün oy kullanmaya gittiğinde e, saldırıya uğraması, yumruklanması olayı ki görüntüleri de var. Bu başlı başına herhalde bu referanduma en büyük damgasını vuracak evet, olay oldu. Ben de en önemli olduğu için onu sona saklamıştım aslında. E, Ali Bayramoğlu Beşiktaş'ta oy kullanmaya gittiği okulunda yani... E, ciddi şekilde darp edildiği bilgisi geldi. Videosu paylaşıldı. Sosyal medyada bütün günde döndü. Ee, biz aslında bugün konuklarımızdan bir diğeri de Ali Bayramoğlu. Ee, kendisine bir telefon bağlantısı e, yapalım ve aslında e, olayın ayrıntılarını e, Ali Bayramoğlu'ndan doğrudan birinci ağızdan e, Medyascope TV'de dinlemiş olalım. Aradığınız kişi? anda meşgul. geçmiş olsun. Evet. Ali Bayramoğlu'na geçmiş, olsun, evet, geçmiş telefonu, geçmiş olsun telefonları geliyordur. O olayla alakalı olarak da aslında birçok haber çıktı ve aslında bazı haberlerin de işte olayın gerçekliğini yansıtıp yansıtmadığı bir tartışma olarak duruyor. Şimdi kendisine, soracağız. Onu kendisine yarar evet, var ama şöyle bir şey var tabi ee, Ali yakın bir zamana kadar Yeni Şafak'ta yazıyordu ve ayrıldı aslında sakin bir şekilde ayrıldı ama özellikle referandum sürecinde çok net bir şekilde anayasa değişikliği meselesine tavır aldı. Buna karşı pozisyon aldı. Açık açık hayır diyeceğini söyledi. Belli ki bundan ciddi bir şekilde rahatsız olmuşlar. Yoksa hayır vereceği bilinen çok kişi var. Çok kişi oy kullandı. Özel olarak ona saldırılmasının böyle bir yakın bir zamanda ayrılması Yeni Şafak'tan ve çok net ve açık bir şekilde ve çok etkili bir şekilde burada da siz de konuk ettiniz, ben de konuk ettim. Başka bir yerlerde de röportajlar verdi. Bunu açık bir şekilde söylemesi hala şeyleri mi kabul ediyor? Evet bir e, tekrar deneyelim. Tamam biraz katılımı yüksekliğinden bahsedelim. Katılım çok yüksek görünüyor. Türkiye kişi. tarihinde Bugün de bugüne kadar yapılan, şey. yapılan anayasa değişikliği referandumlarında da aslında e, ilginç veriler var. Yine de en düşüğü bile %67,5'da kaldığını görüyoruz. Ki 1987 yılındaki yasaklı siyasetçilerin politik hayata dönüp dönmemeleri halk oylamasını katılım %93,6'yı görmüş. O İki. bir de kıl payı yapmış evet. olan bir halk oylamasıydı. Siz tabii yaşınız yetmez ama çok ciddi bir olaydı ve çok kıl payıyla siyasi yasakların kalkması kararı alınmıştı. Bu da çok ilginç bir şekilde katılım Aracığım yüksekliğinin kişi çok... e, katılım yüksekliğinin aslında böyle bir şeyi gösterdiğini, e, bir e, çekişmenin işareti oldu. Yani sanki seçmen bir şeyi hissediyor gibi. Yani burada zaten sonucu belli deyip mesela en son 12 Eylül referandumunda çok olağanüstü bir katılım oldu. Evet. 2007'de daha da düşük. 2007 yılındaki anayasa referandumunda katılım %67.5'te kaldı. Cumhurbaşkanı eee 5+5 seçilme meselesiydi. O zaten öyle çıkacağı belliydi. Rakibi de yoktu. Bir sonraki olan 12 Eylül referandumunda büyük ölçüde geçeceği belliydi. Onun da ki orada HDP çizgisi boykot etmesine e, ettiği, e, etmişti ayrıca. E, ama burada katılımın yüksek olması bekleniyor. Gördüğümüz kadarıyla gözlemlerimizde ve genellikle gözlemler o yönde bayağı yüksek bir katılım e, söz konusu. Bu yüksek katılım da bir e, heyecanı, bir gerilimi, bir çekişmeyi e, bence gösteriyor. Yani bu kadar yüksek katılımlı bir şeyden açık ara yani o ilk buraya geldiğimizde Anadolu Ajansı rakamlarında gördüğümüz arayı görmek e, bence e, sanmıyorum. Olmayacak. Zaten düşmeye e, başladı. E, ama e, nereye kadar düşer onu kestirmek e, mümkün değil. Hala evet, Ali Bayramoğlu'na bir tekrar... E... <laughs> kişi şu anda meşgul. Evet. Çok Diğer sesinden sonra kendi... Meşgul görünüyor. Ee, arkadaşlar eğer e, Ali Bayramoğlu'nun saldırıya uğradığı video varsa onu belki izleyicilerimizle paylaşabiliriz. Ee, kendisiyle bağlandığımızda zaten durumun ayrıntısını konuşacağız ama. E, Bu arada. E, evet şu an. Evet. Şimdi şeyden biraz bahsedelim. Bugün normalde 7'de başlayacak. Aradığımız kişi şu. Erken aldık. Rakamlar erken açıklanmaya başlandı diye. Çok sayıda kişiyle stüdyoda konuklarımız olacak. Yurt içi ve yurt dışından çok sayıda kişiyle genellikle Skype üzerinden bağlanacağız ve özellikle rakamların kesinleşmesi anından itibaren kesinleştikten sonra burada Sedat Pişirici'nin yönetiminde bir açık oturum, geniş katılımlı bir açık oturum yapacağız ve açık oturumun yurt dışından da konukları olacak. Böyle bir geniş bir şey yapmak istiyoruz çünkü normalde bu seçim gecelerinde genellikle rakamlar öne çıkar ama çok fazla bu olayın, yaşanan olayın analitik değerlendirmeleri biraz geride Kalıyor ya da çok dostlar alışverişte görsün kabiliğinden şeyler oluyor. Biz medyaskop olarak onu daha fazla öne çıkartan bir yayın yapmayı e, e, düşünüyoruz. Mesela birazdan e, normalde 7'de yapmayı düşündüğümüz yayının e stüdyo konukları birazdan e, burada olacaklar. Onlarla başlayacağız ve bayağı yoğun bir şekilde e, Diyarbakır'dan bağlantılar olacak. Ankara'dan İzmir'den e, bağlantılar olacak. E, bayağı yayın şey yapacağız. Bu arada en son rakamlarda bir gelişme varsa arkadaşlar onu bize duyururlarsa onu da aktaralım. Evet Ali Bayramoğlu'nun telefonu. Ali Bey merhaba. TV'den Gökçe Çiçekköse daha Burak Tatlı ve Kemal Çakırla merhaba Geçmiş olsun diyelim öncelikle. Teşekkür ederim. İyisiniz değil mi? Sağlığınız şu an? Alo bir dakika daha iyi çeken bir yere geçelim Tamam tamam. Evet, dinliyorum sizi. Buyurun, buyurun. E, nasılsınız? Umarım sağlığınızda bir problem yoktur diye. Yok, yok, yok. Epey bir darbe aldım bugün ama e, işte polisler araya girenler biraz benim çok daha şiddetli darbe almamı engellediler. Bir odaya kapanarak e, kurtardım kendimi diyelim. Evet. Olayı bir baştan anlatmanızı rica etsek. Yani olay aslında. işimle birlikte oy kullanmaya gittik. Aynı sandıktayız. Ben oyunu kullandım çıktım. O oyunu atarken çıktı. Hay Allah ben dedi yanlış yere bastım dedi. Ne yapabilirim dedi. Yapacak bir şey yok dedik. Dediler ona. E, ama isterseniz çok istemediğiniz bir şeye bastıysanız geçersiz hale getirin dedi oradaki görevlerden biri. Ee, AK Partili dışarıda bir hanım herhalde sandık müşahitlerden biri yönlendirme yapıyorsunuz diye müdahale etti. Birilerini aradı. Bir takım adamlar geldi. Onlar da işte bana saldıranlar bölge sorumlusuymuş AK Parti'nin. Ee, ben de gittim adama elini sıktım. Belki beni tanır diye bir problem yok dedim ya. Yani yönlendirme de yok. Eşim istemediği bir... Kaldı ki evete mi hayıra mı attığı da belli değil karımın. O adam nezlinde. Fakat son derece kaba ve sert davrandı adam. Salonun içine girdi. Neyse i̇şte salonun dışına çıktık. E, salonun dışında e, bağırış çağırış olmaya başladı. Oğulları geldi ve bir e, üstüme 3-4 kişi saldırdı. Polisler beni bir odaya aldılar. E, bir süre yarım saat sonra tekrar çıkayım dedim. Evime gideyim dedim. Fakat dışarıdan bu sefer 8-10 kişi e, öyle bir saldırdı ki çok darbe aldım. Yani e, başıma biti, bir sürü yumruk geldi. E, o kişilerin hepsi de AK Parti ve AK Parti e, ee, Sorumlu sorunun çevresiydi anladığım gördüğüm kadarıyla işte bir odaya kapandık o arada ben de tanıdık dost arkadaşlarımı aradım onların da müdahalesiyle daha büyük bir polis ekibi geldi ee, sonrası malum Ali Bey, <laughs> Yani geldi yani özü bu. Evet Ali Bey bazı ee... Kaynaklarda sizin sandık görevlisine yumruk attığınız e, evet, iddiası evet. da dolaşıyor. Bir de onu dinleyelim sizden. Yani o maalesef beni en çok rahatsız eden şeylerden, üzen şeylerden birisi de o. Zaten bir e, sandık başında böyle bir duruma maruz kalması bir insanın inanılır gibi değil. E, bilinen tanınmış bir gazetecinin kim olduğunu bilerek hedef gözetilerek saldırılması kabul edilebilir gibi değil. Hadi bunlar oldu diyelim ki bir grup serseri yaptı. Ee, bu olayı e, en tepeye kadar e, herkes biliyor. Yani muhtemelen Cumhurbaşkanı da e, duymuştur. Ee, ne bir geçmiş olsun telefonu geldi. Kaldı ki sabah gazetesinin yaptığı yayın ve e, AK Parti Beşiktaş İlçe Başkanı'nın yaptığı açıklama tam da sizin söylediğiniz gibi benim adamlarımla e, kimse benim adamlarım artık bir şeye gelip sandığa gelip e, yanlış oy kullandığım e, deriden bir zarf istediğim vermeyince müşahiti yumrukladığım şekline aktarılmış. Bu tabii ahlaksızlığın başka bir sevgisi. Ve yeniden Twitter'dan bana gelen küfürleri de dikkate alırsak yeniden hedef gösterme hali. yani acıklı ne diyeyim? Durum budur. Ali şeyi sorabilir miyim? Geçmiş olsun tekrar ben Ruşen. Teşekkürler Ruşen. Ee, Teşekkürler. Seni tanıyorlardı tabii değil mi? Efendim? Seni tanıyorlardı değil mi? Tabii tabii Yani daha doğrusu şöyle ee, salondan yani arzu e, gidip işim e, herhalde ne işte e, geçersiz hale getirince uyku çıkarken bir adam geldi salona girdi ben de adama işte sakallı böyle, böyle tipik milli görüş tipli bir e, bey. Ben elimi uzatıp belki beni tanır. Ali Bayramoğlu ben dedim. İşte yok bir problem dedim. Yani kendimi tanıttım. Tabii tanıyorlar. Sadece tanımakla kalmadılar. Ruşen yani ikinci saldırıda e, adımı anarak e, benim zamanında AK Parti desteklediğimi bir ima ederek e, saldırdılar. Tabii tabii biliyorlardı. Yani bana saldırdıklarını biliyorlardı ve o özellikle yaptıklarını düşünüyorum. Biz zaten size bu akşam bağlanmayı düşünüyorduk, sizi konuk edecektik ama bu şekilde evet. olduğu için de tabii üzgünüz. Yine de bir evet. genel değerlendirme, şu an elimizde çok fazla veri olmasa da ya sandıkların... Ee, ben çok tabii. özür dilerim. Böleceğim Burak, bana son bir veli rejiden arkadaşlar veri ilettiler. Ee, Ali Bey ve Ruşen ile de değerlendirmiş olalım bu veriyi tekrar. Ee, 18.30 itibariyle açılan sandık oranı %67. Evet. Ee, evet %55,25, hayır %44,75. Ee, önce bir Ali Bey sizin değerlendirmenizi alalım ardından da bir Uşen abiye dönelim. Tabii İstanbul sandıkları ne kadar bunun içinde var bilmiyorum. Ee, şeylerin daha erken kapandığını biliyorum. Evet oran %60'ı da epey yüksek. Ee, bu genel eğilimi gösterir ee, ana hatlarıyla bunu söyleyebiliriz. Belki makas biraz kapanır. Ama evet doğru gittiği anlaşılıyor gibi bir duygu veriyor bana. Evet Ruşen abi sizi de ee, değerlendirmenizi alalım. Bu rakamlar hani biz ilk buraya geldiğimizde 63'ten başlamıştı. Şimdi 55'e indi. Herhalde biraz daha iner ama e, senin de dediğin gibi evet bayağı baskın gözüküyor. E, evet. Evet olursa yarın sabah nasıl bir Türkiye olacak sence? <laughs> Yani bir kere tabii bu anayasa taslağından rahatsız olanlar, endişe duyanlar açısından muhtemelen çok depresif olacaktır. Yani umutsuzluk, değişim imkanlarının kalmaması, kapıların kapanması ek adam rejimine gidişte yolların açılması duygusu e, olacaktır. Bir kere bu son derece önemli. İkincisi ben e, şu riski e, riskte değil aslında bir göreceğiz fiili bir gerçek olacak. Dayı Erdoğan her şeyden önce bunu bir güven oyu olarak algılayıp çok kısa vadede hep birlikte izleyeceğimiz gibi 15 Temmuz'dan sonra yapılan bütün uygulamalar bütün e, hukuk dışı hamleleri bir tür güven oyuna tabi tutarak e, yoluna devam edecektir. Yani iyi bir Türkiye'ye diye bu evet maalesef götürmeyecek diye düşünüyorum. İnşallah e, karamsar olduğum kadar... <laughs> ışıksız bir tablo olmaz. İnşallah umudumuzu sürdürecek imkanlar buluruz. Peki şunu da soralım istiyoruz. Mesela evet çıkması durumunda bunun yüzde elli de evet çıkmasıyla yüzde elli evet çıkması arasında nasıl bir fark var sizce? Yani şunu söyleyeyim. Sandık hep bir homojenleştirme yeridir. Yani sandığa gittiğiniz zaman yüzde altmış beş de çıksa, yüzde altmış da çıksa, yüzde altmış da çıksa geride yüzde otuz beşlik yüzde kırklık bir hayır diyen kesim vardır. Hele bu tür keskin tercihler söz konusu olduğu zaman evet mi hayır mı? Bunun için plebisiter demokrasi otoriterlerinin zaten bu tür kararlara itildiği zaman millet çoğulculuğun olmadığı tartışmaların olmadığı ara noktaların olmadığı yüzde kaç olursa olsun bir ben bir bir sorun olduğunu düşünüyorum. Ama siz haklısınız %51 elli bir çıkarsa. E karşı tarafta %49'da kalırsa Türkiye'deki bu kutuplaşma tescillenmiş olacak. Yani bir tür silahsız iç savaş gibi. E, bu, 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 bu mevcut durumda kısa vadede değişmeyeceğine göre siyasi girdiler, veriler ve uygulamalar açısından bu meşruiyet tartışması hep yapılacaktır. Yani Türkiye kurumsal ve toplumsal bir krize doğru korak koşar adımlarla ilerleyecektir. Evet sonucunun da zaten kaç olursa olsun Türkiye'yi o tarafa koşturacağını maalesef hissediyorum. Ali Bayramoğlu çok teşekkür ederiz. Tekrardan geçmiş olsun İyi programlar, olsun sevgiler. Sağ olun. Geçmiş olsun. Hoşçakalın. Teşekkürler. Evet, 18.34 itibariyle rejiden arkadaşlar yeni rakamları ilettiler. Açılan sandık oranı %70. Evet %54,80, ee, hayır yüzde %45,20. Bu tabii mucizevi bir şey oluyor. Dört dakikada e, neredeyse bir puan falan ürüyor. Bu böyle normal bir şey değil aslında e, ama tabii Ali'nin dediğim bahsettiği gibi İstanbul rakamları çok önemli. E, büyük bir ihtimalle baktığımız zaman İstanbul'da e, şeyin önderliği de e, bayağı bir herhalde evet önce gidiyor olması da herhalde gerilemiş olması lazım ki bu kadar makas kapanıyor. Ee, o Ali'ye sorduğun soru önemli yani yüzde kaç o? Tabii bir yerden sonra yüzde 50'den bir fazla oy alan kazanıyor. Bu zaten bu anayasa değişikliğinin en e, acayip yönlerinden birisi buydu. Bu kadar önemli bir değişikliğin bir oyla e, olabilmesiydi. Bu tabii ki önemli ama mesela e, ilk bize Anadolu Ajansı rakamlarıyla geldiği gibi ve Adil Gür'ün son gün yaptığı gibi 60 rakamı ki şu anda 60'ın bayağı uzağında öyle bir rakam çıkmış olsaydı herhalde mutlak anlamda bir e, Tayyip Erdoğan hegemonyasından tahakkümünden bahsederdik. Ama şu haliyle e, yine tabii ki bir e, gerçekten bir güç ve onaylanmış olacak ama e, bu hiçbir zaman e, şey olmayacak. Bu Eğer kapanmaya devam ederse bir 52-48 falan gibi bir yerlere gelirse e, yine e, hayır diyenlerin bir Ufak da olsa bir hani üzerinde yürüyebilecekleri bir şey olabilir ama e, çok bariz e, puan farkları, mesela 55-45 falan gibi yani 10 puan falan farklarda işin e, daha zor olacağı, e, hayır diyenleri, muhalefetin. Ki muhalefet demek biraz aslında burada zor. Burada çünkü birbiriyle hiç benzemeyen MHP'nin muhalifleri, HDP, CHP gibi bir e, garip bir, hayır cephesi var. Yani bunlar başka bir konuda birlikte hareket edebilecek insanlar değil aslında. Dolayısıyla hayır cephesinin ayrı ayrı işi zorlaşır ya da bir nebze olsa daha az zor olur. Ama her halükarda bunun bir oy farkla bile evet çıkması halinde bile zaten üstünlük kesinlikle siyasi iktidarın olacak. Şöyle bir şey soralım bu sonuçlarla ya da işte evet'in çıkması durumunda hayır cephesinde sorumluluğu üstüne alacak ya da hesap verecek kimse var mı? Yani e, sorumluluğu herkesin bir gerekçesi ve bahanesi var. Tabii ilk başta gözler CHP'ye çevrilecek ve Kemal Kılıçdaroğlu'na çevrilecek. ilk akla gelen o. HDP'ye bir şey söyleyebilecek hali kimsenin yok. MHP'li muhalifler zaten yoktan çıktılar ortaya. Yani onlar yani bir yerden koparıp geldiler. Belki yeterince koparıp koparmadıkları o da ölçmenin imkanı yok. En fazla burada CHP'dir söz konusu olan. Onun dışında kimseye kimsenin bir şey söyleyebilecek hali yok. E, CHP'nin ne yapacağıdır ki CHP zaten çok sayıda yenilgi aldı. E, hani Kılıçdaroğlu'ndan ve bir takım çizgilerinden vazgeçse bile gidebileceği yeni bir alan vesaire çok fazla zaten olmadığı için e, çok şey olmaz ama şöyle bir şey olur tabii, bütün hayır diyen insanların hepsi kendini yenik hissedecek. Yani bir toplumdaki, özellikle buna çok aktif bir şekilde angacı olmuş insanlarda büyük bir yenilgi duygusu, umutsuzluk, karamsarlık ve önünü görememe. Şimdi 2019'da normalde şey olacak bu sisteme geçilecek. Genel seçim ve cumhurbaşkanı. Ama, ama e, pek pekala bir erken seçim de olabilir. E, şu anda gerçekten e, kayıp, hayır cephesinin kaybı halinde oranın kendini ayrı ayrı toparlayabilmesi. Ya, HDP o kadar çok fazla etkilenmeyebilir ama özellikle CHP için e, ciddi bir şekilde sorun olacaktır. Tabii şöyle bir mesele var. MHP buradan Bahçeli bence kazanmış çıkmayacak. Yani evet kazansa bile Bahçeli kazanmış çıkmayacak. Çünkü yeni sistemde Bahçeli ve partisine yer yok aslında. Yani dolayısıyla Bahçeli aslında şöyle bir şey oldu. Partisini Meral Akşener'e vermeme adına ülkeyi Tayyip Erdoğan'a teslim etti tek başına. Yani böyle bir garip paradoksal bir durum oldu. Yani anlık bir şeyi kazandı ama yeni sistemde Bahçeli'nin ve MHP'nin çok da fazla işte bu şeye evet cephesinde yer aldılar, evet de kazandı. Dolayısıyla bunlar da kazandı. Diyelim ki kazandı. Ne olacak? Bir sonraki seçimde e, MHP ne yapabilecek? Açıkçası çok e, şeyim, e, Kemal Can gelecek yedi de onunla daha evet, fazla MHP'yi konuşursunuz. Evet. Daha fazla bunu değerlendirir. Evet 18.40 itibariyle açılan sandık oranı %75,54. E, evet %54... 26 ile önde görünüyor. Hayır yüzde 45, 74. Yine bir inme var, değil mi? Evet, bir e, 0, ne kadar inmiş? E, 55 kadar inmiş. Yüzde 75 Hı -hı. mi sandıklarda? Evet, yüzde 75 evet. açılmış. Az önce yüzde 70 açılmıştı. E, şimdi yüzde 75. Hızlı ilerliyor ama düşüşte de tabii biraz düştü gibi görünüyor sanki. E, sizce yani buradan çok dö döner mi? Şey yani şey bilmiyorum bu çok spekülasyon yapmak böyle hmm. e, seçim zamanları spekülasyon yapmak çok doğru Ay, bir şey değil eğilim, sonuçta zaten birazcık e, sabrettiğimiz zaman e, göreceğiz yani üzerinde çok fazla şey yapmamıza gerek yok e, Herhalde bir bir saat içerisinde son hali evet. e, gelmiş olur gibi gözüküyor evet yani onun için çok da fazla şu anda spekülasyon yapmayalım. E, Evet. Öyle burada bir nokta aslında bir nokta da değil bir virgül atalım burada kısa evet. bir ara verelim. Hı hı, evet. ee, saat 19'da Aydın Selcan ve Kemal Can'la referandumu konuşmaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.